Dikiz aynasından baktığında şampiyon arabasının uzaklaştığını görür.
Strangely rearview mirror and left a deep scratch on a million dollar sports car.
Bu an kızda yeni bir kararlılık yaratır.
This shocked everyone present because the owner of the expensive car was none other than the recently crowned racing champion.
Hızla vitesi geri takar. Motora elektrik akımı dolar ve Vosvos adeta adrenalinle dolup taşar.
The girl knew she was in trouble and she tried to get out of the car to explain.
Şampiyon hala kendisiyle gurur duyarken kız geriye doğru sürerek yetişir ve onu şaşkına çevirir.
The Beetle automatically rolled up the window, locked the door, and before she could do anything, the car started moving on its own toward the starting line of the race.
Şampiyon aynı hareketi tekrar dener ama Vosvos ileri atılır. Ani bir hızla manevra yapar ve çarpışmadan kurtulur.
The crowd around them grew more excited. This bold move pushed the racing champion into action, and he immediately challenged her to a fair race.
Ardından bir üç yüz altmış derece takla atar. Kız vitesi tekrar değiştirir ve kontrolü tamamen arabaya bırakır.
The champion got ready to race while holding out all engines start.
İki keskin virajdan sonra tekrar şampiyona yetişir.
The girl tried to follow along, but accidentally squirted windshield wiper fluid.
Ancak tam finish çizgisine yaklaşırken önlerinde bir dizi engel belirir.
Just then, the judge raised the flag, and the Beetle's engine
Kız korkuyla gözlerini kapatır. Beklemediği bir şekilde Vosvos yan bariyerlere çarpar.
As the countdown ended, the Beetle shifted into gear and hit the gas pedal on its own.
Tüm tekerlekleri yerden kesilir ve araba finish çizgisine kadar kayar.
The girl was stunned and couldn't do anything.
Araba yere indiği anda sıfır nokta sıfır bir metrelik farkla çizgiyi ilk geçen olur.
The Beetle sped ahead, getting faster with each second. It didn't slow down at the turn because the girl couldn't control the steering wheel.
Kız bir şekilde yarışı kazanır. Şampiyon buna inanamaz.
Even the brakes didn't work. It was as if the Beetle was on autopilot.
Arkadaşları bile hayretler içindedir. Çünkü hiçbiri Vosvos'un tüm yarış boyunca kendini sürdüğünü bilmez.
The champion looked in his rearview mirror, thinking he had left her far behind, but